Merhabalar, bugün Hızlı Bakış programına çok sıcak ve önemli bir gündemle karşınızdayız. CHP'nin 38. olağan ve 21. olağanüstü kurultayına ilişkin açılan davanın bugün görülen duruşmasında mahkemenin aldığı erteleme kararı gündeme oturdu. Peki bu dava neden açıldı? Erteleme kararı ne anlama geliyor ve tüm bu süreci Türkiye'de yargı ve siyaset ilişkileri çerçevesinde nasıl okumalıyız? Tüm bu kritik başlıkları hukukçu kimliğiyle olduğu kadar siyasetle hukuk arasındaki bağları yorumlayan değerli isimle konuşacağız. Avukat Cüneyd Altıparmak bizlerle. Hoş geldiniz Cüneyt Bey.
Merhabalar Sibel Hanım. İyi yayınlar olsun inşallah.
Teşekkür ediyorum. Bugünkü duruşmada alınan erteleme kararıyla birlikte kamuoyunda davanın seyri biraz daha muğlak hale geldi Cüneyt Bey. Yani sizce bu erteleme teknik bir zorunluluk muydu yoksa stratejik bir geciktirme mi olarak görmeliyiz? Nasıl okumalıyız bu durumu?
Tabii şimdi herkes durduğu yerden farklı yorumluyor meseleyi. Kimisi stratejik bir geciktirme diyor, kimi de teknik bir durum diyor. Aslında ben karar beklemiyordum. Karar beklemediğimi de üstüne basarak söylemiştim. Bunu bir duyum veya bu konuyla ilgili kimsenin bilmediği bir şeyi biliyorum biçiminde bir hususa dayandırmadım. Teknik bazı durumlar var. Bazı iddialar var ve bu iddiaların araştırılması gerekiyor. Mahkemenin de şu arada bunları araştırdığına dair bir emare olmadığı için muhtemelen dosyanın erteleneceğini düşünüyordum. Bunlardan iki tane husus var. Birincisi <clears throat> özellikle İstanbul'daki yargılama süreci, İstanbul'daki durum. Bununla ilgili celse arasında bir ara kararla bu dosyayı Ankara'daki mahkeme İstanbul'dan istedi. Bunu biliyoruz. Ama bu arada bir gelişme oldu Perşembe günü. Hatta Perşembe gününden sonra ben bu durumun daha da netleştiğini, çarşamba günü, Perşembe günü bu durumun daha da netleştiği kanaatinde netleştiğini düşündüm.
Yani erteleme kararının netleştiğini kanaat
Sebebi de şu, Ankara 3. Asliye Hukuk Mahkemesi İstanbul Kongresi'nin iptali için açılan davada red kararı verdi.
Evet.
Karar biraz teknik anlamda eleştirdiğim bir karar. Daha doğrusu kısa karar yazım tekniğine uygun bir şekilde yazılmamış. Ya aceleye gelmiş ya da dikkatten kaçmış diyelim. Kasten bir şey yüklemek istemiyorum. Ama bu kararı da görünce ha tamam bu kararın gerekçesinin beklenmesi muhtemel olacak diye de düşündüm. Onun için 15 Eylül'de karar çıkmaz diye değerlendiriyordum. Nitekim ara kararda da aynı dediğim şekilde bir durum çıktı ortaya. 3. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin gerekçesine mahkeme bunu merak ediyor. Sebebi ne? Ankara 3. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin verdiği kararın usule mi ilişkin, esasa mı ilişkin olduğu konusunda Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin Durumu değerlendirmek için bir biçimde bunun mahiyetini tetkik etmesi gerekiyor. Yani neden bu red kararı verildi? Çünkü bu red kararıyla beraber bir de İstanbul Asliye Hukuk Mahkemesi'nde bir tedbirin kabulü kararı var. Aynı konuya ilişkin İstanbul Mahkemesi tedbir talebini kabul ederken Ankara Mahkemesi bu talebi reddediyor. Peki bunu niye reddetti? Usulden mi reddetti, esastan mı reddetti? O da muğlak. Yani kararını eleştirdiğim kısmı o.
Evet.
Kimileri bunun esastan bir reddi olduğunu söylüyor. Ben de şöyle diyorum, mesela esastan redde bir örnek vereyim. Davayı bir ay içerisinde açması gerekirken bir ay 10 gün sonra açmışsa bu hak düşürücü süre sebebiyle reddir ve esastan bir reddir. Ama taalluk ettiği konu usule ilişkindir.
Evet.
Bir usul durumunu kaçırmıştır, süreyi kaçırmıştır gibi. Onun için o durumun netleşmesi lazım. Bu birinci durum, bu erteleme ile ilgili. İkinci durum da şu, ikinci can alıcı nokta. Davayı açanların husumeti kabiliyeti var mı yok mu? Yani bunlar davayı açabilirler mi, açmaya yetkililer mi, değiller mi tartışması. Onu da mahkeme bir taleple herhalde anladığım kadarıyla istiyor. Orada da diyor ki bu kişiler halen CHP üyesi midir? Yoksa bunlar CHP üyeliğinden çıkarılmış mıdır veya ihraç edilmiş midir? Hangi tarihte bunların üyelikleri sonlanmıştır? Eğer sonlanmışsa. Bu da niye önemli? Şayet davayı açanlar CHP davayı açtığı tarihte CHP üyesi değilse veya bu kişiler baştan sona CHP üyeliği sıfatını taşımıyorsa bu sefer mahkeme davanın husumet yönünden, yani taraf yokluğu yönünden davayı açan kişinin CHP üyesi olmadığı için bu davanın sonucundan herhangi bir fayda sağlayamayacağı düşüncesiyle davayı bir yönüyle de usul bakımından reddedebilir. Bu iki nokta, ana nokta önemli. Bir başka noktada 26. Asliye Ceza Mahkemesi'nde süren ve oylamaya hile karıştırıldığına ilişkin bir dosya var. Bu dosya devam ediyor şu anda. Devam eden bu dosya belirli delillerin içerisine hala hazırda girmeye devam ettiği bir dosya. O zaman ne yapması gerekiyor mahkemenin? Madem diyor diğer hususları derleyip toplayacağım, bu dosyanın da bir güncel durumunu sorayım.
Sorun.
Şu ana kadar dava açıldığından bugüne kadar dosyaya celbedilenler arasında yeni bir durum var mı yok mu onu da bir tetkik edeyim diyor. Bir başka konu da aslında olağanüstü genel kurul süreçleriyle ilgili mahkemenin bir müdahalesi olmadan bu genel kurul süreçleri İstanbul ve olağanüstü genel kuruldan bahsediyorum, CHP'nin büyük genel kurulundan 21 Eylül 2025'te yapılacak büyük genel kuruldan 24.09'da yapılacak CHP İstanbul Olağanüstü İl Kongresi'nden bahsediyorum. Bunların kongre bittikten sonra sonuç evraklarını istiyor. Buraya kimler katılmış, ne yapılmış, ne edilmiş. Bu niye önemli? Bu da mahkemenin 24.10'da vereceği kararın mahiyetine ilişkin olabilir. Yani yürütmenin durdurulması veya işte bizim tedbir dediğimiz kararı verebilir mi?
Veya bir iptale mi gidecek? Veya bu durumda ortaya çıkan organların hukuka uygun olduğunu kabul edip bu açılan davada Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılan davada red kararını verecek. Bunları değerlendirmek için bir altlık hazırlıyor mahkeme. Tabii mahkemenin ne karar vereceğini bilmek mümkün değil. Şayet siz bu kararın ne olduğunu biliyorsanız biz burada bir hukuki sürecin işlediğinden bahsedemeyiz. Yapılandırılmış bir süreç var deriz. Bu da sıkıntılı bir durum. Buradaki kombinasyon aslında düğümün İstanbul'daki yargılama sürecinde olduğu kanaatini uyandırdı bende. Mahkeme biraz da sanki oradaki sürecin kesinleşmesi için dosyayı yaklaşık olarak bir ay, bir haftalık bir süreç içerisinde erteledi. Bu arada biliyorsunuz CHP de her ne kadar kararı tanımıyorum dese de İstanbul'daki olağanüstü İstanbul İl Başkanlığı'na geçici heyet atayan mahkeme kararını Bölge Adliye Mahkemesi'ne itiraza götürdü. Orada bir itiraz sonucu netleşince o karar ister istemez Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi de bu durumu değerlendirerek orada bulunmaması gereken 196 üyenin bulunduğuna ilişkin bir durumu tespit ederek kongrenin iptaline veya bu 196 kişinin nisabı değiştirip değiştirmediğiyle ilgilenmem, olağanüstü süreçler de tamamlandı. Her ne kadar bu arada bir boşluk olsa da olağanüstü genel kurullar aracılığıyla CHP yeni yönetimini belirledi. Yeni genel başkanını seçti. Dolayısıyla geriye dönük bu konular, bu davalar konusuz kaldı diyebilir. Şu andaki tablo özetle bu. Gittikçe karmaşanın arttığının farkındayım ama sanırım önümüzdeki bu 45 günlük süreç içerisinde biz bunları daha fazla konuşacağız. Ara kararların cevapları, ara kararlara ilişkin cevaplar ve taleplere ilişkin kurulacak yeni ara kararlar da gündemi belirleyecek gibi duruyor.
Evet hocam. Peki aslında bahsettiğiniz zaman ben farklı bir boyutunu sormak istiyorum. Davanın içeriğinde mutlak butlan, yani hükümün delik iddiası. Doğru mu söyledim bilmiyorum. <chuckles> Hükümdelik iddiası var.
Yani şöyle tabii yani burada yani
Siz bu tür taleplerini geçmiş siyasal yargı pratikleriyle kıyasladığınızda bu davanın hukuki temelleri ve delil gücü açısından nasıl konumlandığını düşünüyorsunuz?
tabii şimdi mutlak butlanı bir anlatmak lazım. Mutlak butlanı biraz futbol üzerinden örnek vereyim Sibel Hanım müsaadenizle. Belki hanımefendiler futbolla çok ilgili değiller ama şimdi mutlak butlan ne?
Kesinlikle.
Mutlak butlanda şöyle bir durum var. Mahkeme karar verirse maç bitti diyelim.
Evet.
Fenerbahçe Galatasaray'ı 1-0 yendi. Maç bitti. Mahkeme karar verdi. Dedi ki mutlak butlan. Maç tekrar oynanır.
Hımm.
Mahkeme nispi butlan dedi. Maç kural hatasının yapıldığı anı tespit eder, o dakikadan itibaren oynanır. Yani ikisi arasındaki temel fark bu. Burada mutlak butlan meselesinde yanlış anlaşılan bir düğümü de çözmek gerekiyor bence. Tabii ben hukukçu olarak bir yorum yapıyorum. Farklı yorumlarda saygıdeğer, onları da dinleriz. Onların da görüşleri önemli. Ama şurada şuna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi kongrenin iptal edilmesi lazım Kılıçdaroğlu'nun dönebilmesi için. Gürsel Tekin meselesinde aslında biz bunu gördük. Gürsel Tekin meselesinde Kılıçdaroğlu dönecek diyen formülasyonun bir önceki il başkanlığına görevi tevdi etmesi gerekiyordu. Mahkeme ne yaptı? Hayır dedi, ben bir bağımsız heyet atıyorum dedi. Ben aynı durumun olasılık itibariyle iptal gibi bir durum söz konusu olursa Büyük Kurultay için de geçerli olduğu kanaatindeyim. Sebebi de şu. Kurultay açıldı. Kurultayın açılma nisabı o 196 kişi olsa veya olmasa da kurultayın açılması ile ilgili herhangi bir sorun var mı ortada? Yok.
Yok.
Demek ki kurultayın iptali için gereken tek husus ne? Kurultay açılışına ilişkin nisabın sakatlanması. Dolayısıyla burada bir nisap sakatlanması söz konusu olmadığı için kurultayın kendisi ayakta. Peki kurultayda seçim sürecini kim yönetiyor? Yönetim yönetmiyor. Yönetim kurultayda gelip sayıyı alıp evet genel kurul açılabilir dedikten sonra kime devrediyor genel kurul sürecini yönetmek üzere? Divana devrediyor. Divanı da hatırlayalım, İmamoğlu başkanlığında toplamıştı CHP.
Evet.
Seçim sürecini divan yönetiyor. Divanın yönettiği genel başkanlık, yönetim, disiplin kurulu seçimlerinde hile karışıyor. Kongrenin açılışında bir hile karışma durumu yok. Karışsa bile hile, o hilenin kongrenin açılış nisabını değiştirmeye yeterliliği yok. 196 kişi kongreyi açmışsınız, binin üzerinde sayıyla 196 kişi olsa da olmasa da siz o kongreyi açabiliyorsunuz. Ama esas sorun nerede? Menfaat karşılığında oy rengini değiştirdiği iddia edenlerin sayısının İstanbul delegeleri olduğu. Dolayısıyla İstanbul delegeliğinin iptal olması sebebiyle 196 kişilik kümenin normalde o genel kurulda bulunmayacağı durumu.
Anladım.
Hukuki tartışma böyle. Şimdi mutlak butlan derse ne olur? Demezse ne olur? Butlan derse veya demezse. Bence oylamaların iptali yönünde bir kararın dışında bir karar çıkması mümkün değil. Bunun da çıkıp çıkmayacağını bilmiyoruz pek tabii. Gelişen süreç bunu gösterecek. Yargılama, itirazlar ve itirazların sonuçları. Burada oylamaların iptali, yani organ teşekkülüne ilişkin seçimlerin iptali gündeme gelecek.
Dolayısıyla burada organ seçimlerinin oluşması, organ seçimleri oluştuktan sonra oluşan hileler sebebiyle bu süreci yönetmek için ne gelmesi lazım? Tıpkı divan gibi yine CHP delegeleri veya CHP'liler arasından öncelikle bunu tercih etmek gerekiyor. Bir heyet gelecek ve sadece o oylamaları yapıp bu eksikliği ikmal edecek. Ortada bir CHP'ye bir biçimde tırnak içerisinde siyaseten çökme gibi bir durum yok.
Hı hı.
Bu seçimi yapacaklar ve bu heyette bulunacaklar da CHP'li. Seçimi sonuçlandıracak, oy kullanacaklar da CHP'li. Kongrelerin tamamını oluşturacaklar da CHP'li. Günün sonunda siz CHP üyeleri içerisinden delegeleri seçiyorsunuz. Delegeler de birleşip genel başkanı seçiyor. Bir takdir 38. Genel Kurulda Özgür Özel'den yanayken tekrarlanan bir 38. Kurulda X şahsından yana olduğu zaman da oyu kullanan CHP'liler, öncekinde de oyu kullanan CHP'liler. Bunu böyle anlamak, böyle görmek gerektiği kanaatindeyim.
Siyaseten de durum bu kadar diyorsunuz. Yani farklı bir yani siyaseten nasıl okumalıyız biz bu süreci? Bir müdahale olarak görmeli miyiz? Hukukun siyasete bir müdahalesi olarak görmeli miyiz? Tam olarak
Yani şöyle bir soru sormak lazım. Bu nasıl bir müdahale ki mesela YSK'nın son kararına müdahale edemiyor. Ankara 3.
Evet.
Asliye Hukuk Mahkemesi'ne de karar edemiyor, müdahale edemiyor. Herkes bekliyor 15 Eylül'de karar. Orada da bir karar çıkmasına müdahale edemiyor. İstanbul'da bir dosyaya müdahale edebiliyor. İşte Ankara'daki bazı dosyalara müdahale ederken bazılarına edemiyor. Nasıl bir karar ki müdahale ediliyor ve kesin karar değil. Bunun bir itiraz süreci var. Veya Anayasa Mahkemesi farklı bir karar verebiliyor. Anayasa Mahkemesi bu konuyla ilgili itirazla gündeme gelen bir durum oluşursa, mesela İstanbul Bölge Adliye Kararı, yani tedbir kararı diyelim ki CHP'nin aleyhine kesinleşti. Bunun da Anayasa Mahkemesi'ne gitme ihtimali var gibi gibi. Yani böyle çoklu kombinasyon olduğu yerde siyasi müdahale olayı siyasi zemine çekip aslında bir iletişim enstrümanına çevirme gibi bir durum. Yani ben burada şiddet veya işte CHP'yi elden bırakmayacağız, CHP'yi ele geçirmek istiyorlar, buna karşı barikat kuralım ifadelerinin de, hukuka müdahale ifadelerinin de tamamen bir siyasal iletişim aracı veya siyasal iletişim dili olarak tercih edildiği kanaatindeyim. Yoksa hukuki anlamda ortada absürt bir durum olmadığını görüyoruz. Daha önce de buna benzer kararlar var. Bir takım hukukçular diyor ki Türkiye'de daha önce hiç böyle bir genel kurul iptali olmamış. Genel kurul iptali olup olmaması meselenin esasıyla ilgili bir şey.
Ama birçok Yargıtay kararı biliyoruz ki iptal gündemli meseleyi adli yargıda çözmüş ve talebi reddetmiş mesela. Şimdi talebi reddetmesiyle kabul etmesi arasında sonuç itibariyle bir bağ yok. Burada hukuki olarak niteleme şu: YSK mı bakacak buna yoksa genel yetkili mahkemeler mi bakacak? Şöyle de bir durum var. Şimdi X partisi düşünelim. Seçime gittik. Sizle ben adayız mesela. X partisinden. Siz kazandınız seçimi. Hiç kimse de itiraz etmedi. YSK'da süreç kesinleşti, bitti. Aradan 20 gün geçti. 10 kişi geldi bana dedi ki Sibel Hanım bizi tehdit etti. Tehdit fotoğrafları, tehdit videoları bunlar. Şunlar da WhatsApp görüşmelerimiz, şunlar da şahitler. Şimdi ben YSK'ya gittiğimde YSK ne diyecek? Benim açımdan seçim kesinleşti, bitti.
Evet.
Çünkü ben o alanı denetliyordum. Bu alanın dışında bir denetim yetkim yok. Peki benim ne yapmam lazım? Burada bir hukuksuzluk durumu var. Bunu nereye taşıyorum ben? Genel yetkili mahkemelere taşıyorum. Asliye Hukuk Mahkemesi. Olay bu. Şunu diyorlarsa bir şey diyemem. Ya 2 gün içerisinde gidip bunu ispat ettin, ettin. Etmediysen geçmiş olsun, Sibel Hanım seçimi kazanmıştır diyorlarsa, hukuki olarak yorum buysa ben buna bir şey diyemem. Bu bir hukuki yorum olarak sadece dinlenir ama çok üzerinde durulmaz, tartışılmaz.
Evet.
Genel yetkili mahkemelerinde bu tip bir yetkisinin olduğu Dernekler Kanunu'na atıfla, Siyasi Partiler Kanunu, Dernekler Kanunu'na atıf yapıyor. Dernekler Kanunu da Medeni Kanunu'na atıf yapıyor. Bir noktayı da söyleyeyim. YSK bazı seçim süreçlerinde baştan sona, bazı seçimlerde ise seçim anında görevli. Seçim anında görevli olduğu seçimlerden birisi de siyasi partiler süreçleri, baroların süreçleri, odalar ve borsaların seçimleri. Bu seçimlerde o ana ilişkin, ondan sonraki süreçle ilgili bir durum geldiğinde değerlendirmeyi genel yetkili mahkemelere bırakması yönünde bir durum var. Son olarak da şunu söyleyeyim. Burada bir muğlaklık var mı? Evet var. Bence yani ben biraz da onun üzerine kafa yoruyorum bu son zamanlarda. Nasıl bir yasal düzenlemeye ihtiyaç var bu muğlaklığı bitirmek için? Aslında bu konunun Siyasi Partiler Kanunu'na bir maddeyle derc edilmesiyle bu sürecin de sonuçlanması veya seçim kanununa bir maddeyle bu sürecin sonuçlandırılmasının da Türk siyaseti açısından hukuki bir gereklilik olarak altını çizmek isterim.
Evet, böylelikle aslında yani hukuk sistemindeki boşlukları da görmüş oluyoruz Cüneyt Bey, yaratılan. Çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. Bizi
Ben teşekkür ederim Sibel Hanım.
birçok noktada aydınlattınız. Bir başka Hızlı Bakış yayınında görüşmek üzere. İyi günler.
Saygılar, kolay gelsin.